Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Burak ve bugün Minecraft'ta Find the Button oynuyoruz, yani buton bulma. Yanımda Altay var.
Dana dadam.
Aha geldi. Burada welcome yazıyor, bir okuyalım. Find the button, button, welcome to find the button. Your goal is on tane map var diyor.
Ya uzatma, gel şuraya ya.
Hepsini yap diyor. Uzatma, dur dur basma, dur bakalım. Şimdi böyle maplar var. Hepsini tek tek oynarız. Şurada da bonus var.
Oku lan hadi, hadi oku, hadi oku.
Level bir Homestead.
Ne vuruyor?
Homestead. Türkçesi. Ne oldu?
Ne, ne vuruyor?
Ne bileyim, ben sana soruyorum.
T N T mi şu?
Tamam, buton buton bulacağız. Biz bunu başka bir zaman çekmeye çalıştık da.
Ama aynı map değil.
Aynı map değil. Videolar çekilmiyordu. Ne oluyor hatırlamıyorum.
Ulan Burak.
Böyle küçük aralara falan bakmak lazım.
Aha.
Aha buldum.
Buton değilmiş. Lag girdi. Sakın basma şuna.
Abi abi dur. Yokmuş. Uf.
Vay sinsi, bak şuraya saklan.
Şimdi söyleyeyim. Bayağıdır like gelmiyor. Yani bayağıdır like gelmiyor dediğim. Çok like gelmiyor. Hani like abone olsanız mutlu olurum. Aa kase buldum. Aa tokenmiş. Alırım.
Sen mutlu olacaksın diye like mı gelecek?
Evet.
Artık gelmeyecek.
Evet.
Ne oluyor lan?
Abo. Aa. Neredeydi?
Şey değil. Başlık gel bak.
Aa. Ha.
Allah bilen.
Sen de geldin. Ben buraya baktıydım.
Bak şurada. Nasıl baktın?
Aa!
Lan sen gittin.
Sen de gelirsin. Tamam. Level bir it.
Neymiş şimdi burası? Level iki Forest.
Forest.
Burak sever.
Orman.
Burak sever buraları.
Aa, yine Chester. O o bu da hayır hayır hayır. Ha, tamam. Forest token. Hep yeni bir şey var. Tamam. Böyle küçük küçük aralara bakmak lazım.
Sen nasıl yiyorsun ya?
Açım ben. <laughs>
Çok kolay ya.
Çok <laughs> ben göremiyorum.
<laughs>
Nasıl?
Neymiş şimdi level üç?
Nasıl lan? Aa buraymış.
Gel sana. Sen gittin. Level üç cave.
Kahve. Aa, ben butona basacaktım o yüzden ya.
Vurma lan.
Aa ne diyor? Aa çok teşekkürler. <laughs> Diyor ki buton taştan yapılmamış. Hoş geldin. <laughs> Hayır olmaz ama sen alsın.
Zümrüt aşağı.
Ben direkt yok açacağım.
Bütün on butonu da ben bulacağım.
İkisini şimdilik sen buldun. Ah diye şu orada altınların yanında kes. Görmüyor. Sen mi saklandın lan?
En çok buton bulan kazansın.
Bak o adam da bulmaya çarpmış ölmüş. Ya. Aa ben creative'de ben diyorum ben aa ben niye creative değil? Aa ben o üstten yiyebiliyorum.
Lan! Çık kreatiften.
Dur bir dakika. Abi creative'deyiz ben diyorum benim canım falan nerede?
Ben ondan da vuramıyorum. Vay çakal.
Aha ben böyle kalayım.
Oyunu bozmuş.
Ha tamam oldu. Abi creative'deyim. O otuz altı level'ım. Ay uçuyorum ben de diyorum ne oluyor?
Şuraya bir yere buton koy bas.
Sahte buton buldum diye şöyle. <laughs> Aa orada devam ediyormuş.
Yok burada.
Aha buldum.
Buldu. Bulmadı.
Bulmadı ki. <laughs> Ya da. Evet buldum.
Ya aferin.
Hani o buton da sen buluyordun lan.
Ya gariban sevindirme işte.
Ne diyor? Tatlı mı? Aa yo çöl. Yiyeceğiz iyi tabi kardeş.
He. Bir şey hatırlıyorsun mini bir.
Sus. Tabi sen de hakka ilk buraya gelmek.
Chest'i bul chest'i. Ah ah ben de vurabiliyorum artık. Aferin.
O neydi lan? Gördünüz mü?
İlk defa bir şey yaradı.
Şunu da şöyle koyayım. Hı.
Şimdi sapsarı bir şey yapmıştır. Buton. Hey.
Aa buldum.
Ne buldum? Kesin oradadır.
Nereye gidiyoruz ya biz? <laughs> Bu muydu?
Gördüm butonu. <laughs> Hayır.
Ah. <laughs> Oh, ellerim.
Nasıl çıktın oraya? Nasıl çıktın oraya?
Bilmiyorum.
Ben burada kaldım.
Sen ışınlayayım mı?
Işınlama. Ben bulurum.
Sen ışınlayayım mı?
Işınlama.
Işınladım bile. Boreal mu? Bu neymiş lan?
Bo real işte.
Wow, gerçek yani.
Daha yeni.
Daha sus. <laughs> Kesin evin içindedir.
Sana bırak orayı.
Dur evin içinde. Oh.
Chest'i bul chest.
Niye gelim oraya, ne olmuş? Aşağı. Ne istiyorsun? Ha, aşağı şundan koy. E tam bura işte.
Chest.
Efendim?
Chest diyor.
Ne atıyorum ben? Oo, patladı.
Evet, kesin oradadır.
Değildir bence. Tamam. Hızlı geçiyoruz.
Level beş complete.
Level altıdayız. Oo, bura biraz zor duruyor. Gel ismine bak. Hatta ora görürsün.
Diburak.
The Maze.
Demeyiz.
Hadi. Sen buran, ben buran. Aynı yere çıkar.
Hep senin yüzünden beni niye getirdin bu videoya ya?
Ben sanki aynı yere dönüyorum gibi. Aa, chest.
İyi. Önceki onun chest'ini bulamadık. Floor iki.
Aa, den bulamadık.
Floor ikiye geçtim.
Bonus level da lazımsa.
Sen floor biri ara, ben floor ikideyim.
Nasıl bir şeye benziyor buton?
Ne bileyim mi?
Butona benziyordur bence. Yok ya. <laughs>
Senin gibi taş kafalıdır belki.
Odunsa. Floor two. Ben de buton buldum sandım ya. Bence sana değil mi floor two'du. Yani.
<laughs>
Evet. <laughs> Nasıl bildim? Dur bakalım, iki saniye bulurum ben şimdi. Buradan şöyle. Buradan şöyle. Buradan da şöyle. Sonra buradan böyle böyle. Sonra böyle. Böyle geldi miydi? Şuradan geri şöyle dönüyoruz. Bir daha şöyle dönüyoruz. Çıkmadı.
Bak nereye koydum.
Oo.
Ama benim kartal gibi gözlerim var.
Lan ışısana.
Bakayım.
Ha, Altay gitmiş.
Mushroom. Allah bir belanı versin, böyle yer mi olur ya?
<laughs> Böyle yer mi oldu?
Ha bak buldum, hemen buldum bak.
Ben de buldum. Evet.
Buldum mushroom.
Buldum buldum. Parkur yaptırmayın bize. Ben Aa, bu. Bir dakika, şimdi bura bir yereymiş. Tamam. Ben şuraydım.
Ya Adanalı yeşil adam ya. Bu ne Liu? Lan.
Yok ara parkur var.
Yap işte.
Hu o o o. Hu. Tamam. Level sekiz.
Button nerede Button ya?
The end.
En yukarıdan.
Aha, the end.
Hani ben gelmedim oraya.
Bekle, <laughs> ben de devam ediyorum o zaman.
Aa! Bırak beni görebiliyor.
Göremiyorum. Bakayım. Yoksun. Hadi ya var. Aa.
Aa! Ya başınla bırak beni ya.
Bir dakika, nasıl? Kimi? Altay kime? Burak.
Gön hadi.
Ya benim profile bak ya.
Önceki map'ın chest'ini bulduyduk değil mi? Bulduyduk. Buranınki de Elytra'dır kesin.
Değil mi?
Evet. Aa, yine parkur var.
Var mı? Aa, chest'i buldum.
Yok lan ben buldum.
Ben buldum.
Ben buldum.
Ay bu içeri girmeyeceksek ne yapacağız yani? <laughs> Biz körüz gibi.
Ses kör.
Hmm.
Aa.
Hmm. Aa.
O ne lan?
Aşağıda buton varmış. Aa. Aa.
Gel lan.
Yalnız burada bir şey var. Sen bas da. Sen şunu. Aa! Neyse ben bunu alacağım zaten. Aa, end token. Yo dur, bu da şöyle yapacak ha.
Tamam.
Bas bakayım. Hı. Işına bende.
<laughs> Git git. Nasıl ışınlanmıyor? Ben yapamıyorum. Bende yok öyle bir etki.
Tamam. Devam edelim.
Demir sikke nereydi?
<laughs>
Oranı yok.
De Abis. Ne oluyordu?
Abuse. Bir şey göremiyorum.
Kişi görmüyor ki. Körlük verdi bize. Nasıl bakıyor? Ha, körlük, karanlık.
Gitmeyeceğim işte.
Anam. Ha, duvarmış ya. Yo. He, duvarmış.
Bir de şey de Horst Warden neydi onun adı?
Hala warden koyuyorlarmış.
Chest'i de bulmam lazım.
Kafam vurup duruyorum ben ya.
Beni köşeleri bitireceğim.
Ana.
Evet, Warden'ı da koymuşlar.
Aha.
Cumali Ceppi.
Ne?
Sen şimdi böyle bir skin değiştiriyor musun? Benim yağma geliyor mu?
Kapkaranlık piskin alacağım. Bekle, kapkaranlık piskin alacağım.
Yine şundan korktum. Neredeyim lan ben? Kapkaranlık.
Ben bulayım, üstü hoplayacağım. Neredeyim lan ben? Şeyler... <laughs> O ne lan?
<laughs> Aa sen tipe bak. Hey daha korkunç, ben değiştirmem lazım, böyle bir şey olmaz. Böyle rezalet olur. Ben bunu <laughs> tipe bak.
Ne lan?
Devam edelim. O değil de böyle map mı olur? Oh. Oh. Vurma dur. Evet.
Tek bıraktım ya.
Ben ben evdeyim de ben hala körüm.
Ya doğuştan.
Sen doğuştan körsün.
Bu ne?
The A B C. Bu ne? The Final Street.
The final boss.
The A B C. Adam bizde hani böyle dalgayı geçmeye çalışıyor herhalde. Aa. Chest'i buldum lan.
En azından bir şey bulduk be. Lan boş uğraşmadığımızı öğrendik en azından. Çok güzel.
Ya chest'te ben butonu istiyorum, buton. Buton da böyle siyahmış.
Öyle bir şeydir.
Abi bu butonu bulma video bitmiyor arkadaş.
Burası niye açık lan?
Ha? Neresi?
Bir blok kırılmış burada.
Nere? A, düğme vardır.
Ya sen kırdın.
<laughs> İşte bak şurada chest'i vurdum, kafan yok. Baba kafan. Baba.
Demek ki burada başka bir şey daha.
Şu ne için koydu? Abi son çaremiz.
Hamsi tava buldum, yok.
Şimdi son yorumlarda bir şey demeyin kardeşim. Artık yani. Gerçek böyle bir şey yok.
Daha nerede olduğumu bile göremiyorum yani. Bir dakika, süt alacağım. Süt. Heh.
Sut.
Çalışıyor mudur Creative'de?
Çalışmıyor bu.
Yarım saniyeliğine dünyayı görebiliyorum. O. O. Tamam. Tamam. Tamam.
Parkur var değil mi?
Tamam. Abi. Bizim körlüğümüzmüş sadece, tamam. Yarım saniyeliğine dünyayı görebilmem sayesinde. Nasıl lan? Bura bir bura yok mu? Tamam. Bak şimdi. Burası si Aa tamam, gördüm gördüm gördüm. Bak. Siyahlı abi. Yani
İlerle, devam et.
yapacağınız map'ım ben.
Devam et. Bas butona.
Yavaş.
İlerlemeye devam et.
Yavaş yavaş düşmek de istemiyorum. Ya artık ama düşmek de istemiyoruz da. Oh, dur. Tamam, ışık geri geldi. Devam. Gitti. Heh. Dur.
Devam et. Bitir şu mapı. Hadi.
Ne uzatmış bu yani. Şu körlükte de. Şuraya devam. Şuraya devam. Biraz da uzarsa ama. Elhamdülillah. Çok şükür ya Resulallah.
Aa, benim de körlüğüm gitti. Ben de bitireyim orayı hemen.
Elhamdülillah. Hemen Altay'da gelsin. Çok yaşa. <laughs>
Sağ ol birader.
Dur, Laulon.
Neymiş?
The final diversion. Dur dur basmadan önce basma.
Ya vuruyor.
Dur basmadan önce basmadan önce. Ve oyun açıklaması da vurdum, e, kovalama bir şey duyuyordum ya, o olmaz şimdi.
Hmm. Bakayım ne yazıyor burada. Open gate. Ha bak, Warden sesi de geliyor. Ha, bir bütün sesi Warden'a.
Ee,
Aha bak, şuna basacağız. Warden gelecek. Şuradan koşacağız.
he sonra
Dur şuralara bir bakalım, belki chest var.
belki chestmes vardır ama.
Aa, koşamıyorum.
Takıldı.
Koşmaya izin vermiyorlar. Hoplayarak git hadi. Yol takip et. Yolu takip et. Chester.
Al onu hemen.
Aldım da ben öldüm. Geliyor. Götüm.
Bura ne?
Bitti. Aa, Altay kaldı. <laughs>
Geldim.
Bir dakika şurada. Dur hatta hepsini indir bakalım.
Aa bak. Gel bir.
Tamam. Efendim. Hı? Bu ekrana bak.
Hepsini gel şuraya koyalım.
Dur dur.
En son aldığımız ne?
Birinci map. İkinci map. Git bak üçüncü map'a. Hepsini bat. Tamam. Üçüncü. Git bak git bak.
Dördüncü.
Cave. Sonra mushroom değil miydi?
Dördüncü. Desert.
Aa, desert. Neydi?
Desert token bak.
Ha, yazıyormuş zaten. Bu zaten şey.
Sonra buraya.
Şu son dünya. Bu zaten şura. Ne diyorum? Ha, boreal. Burra elmas. Yo, bu maze'miş. Ha, o da seneymiş. Sonra mushroom herhalde. Çünkü Abyss, Abyss'ten önce şey vardı. End vardı. Elmas da oraya.
Son
Bu da böyle. Uf.
Bak son yer açık.
Bakayım. Hı. Dur gel bakalım okuyalım.
Ne diye?
Bir şey dokunma.
Creative Mode, Survivor Mode.
Dur. Credits falan diyor. Testing diyor. Sonra ne diyor? Dur bu okuyalım. Aa, hmm. Teşekkür. <laughs> Ben yapacaktım. Tamam sen creative git. Ben survival gideyim.
Heh. Komut bloğunu da aldım.
Ne verdi?
Gel bakayım. İlk kez komut blok kullanacağım. Koyulmuyor. Map'ın dışına bakacağım nasıl yapmış.
Bakalım.
Wow, maplara bak.
Bu maplara aa bura bir sürü kontrol var. Neyse. Ya bakalım. Abi ne yapacağız biliyorsun? T N T'yi döşe bak.
Komut bloğu ne için?
T N T'leri döşemek. Aa burada güzel.
Ben şeye gitmek istiyorum. Gıcık yeri. Biz o kadar uğraştık.
Ay gözüm. Ay gözüm.
Ha diye vurdu.
Diye şurada.
Ya patlatalım burayı.
Gel patlatalım evet.
Bura patlamaz.
Pa o patlamaz bura. <laughs> Tamam gel o zaman. Ha, burası da vardım. Tamam. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Like abone olmayı unutmayın. Bu videoya altı like gelsin. Altta söylemek istediğim bir şey var mı?
Like atıp abone olun. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Kaptif'e like atın Kaptif.
Evet, kaptiv like gelsin. Aa doğru, creative'desin. <laughs>